Arkadaşlar, krallığıma hoş geldiniz arkadaşlar. Artık arkadaşlar bu videoda bu krallığımı tanıtacağım arkadaşlar. Yani öyle küçük de değil arkadaşlar. Ben bunu çok uğraştım. Çok büyük arkadaşlar. Arkadaşlar işte üç katlı bir evim var. Gördüğünüz gibi yaptım. O işte arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk kat. Burası da üçüncü kat arkadaşlar. Böyle işte falan arkadaşlar. İçinde bazı eşyalarım var. Arkadaşlar şimdi dışarıları gezelim. Arkadaşlar daha bu kadar değil. Yani daha çok şey var arkadaşlar. Burası da arkadaşlar belediye binası daha yaptım ama arkadaşlar daha bitmedi. İçi falan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orası başka bir zaman gösteririm arkadaşlar o tarafı. Şimdi arkadaşlar orası benim yerim. Burası arkadaşlar karakol. Böyle yağmur yağıyor, şimşek çakmıştır diyeceğim de şimşek bu kadar fazla çakmaz da. Belki. Arkadaşlar nasıl ya? Arkadaşlar bu normal değil ama neyse ya, zaten birisi giremez buraya. Bakın arkadaşlar burası da hapishane arkadaşlar yani. Buraya bazı kişileri koyacağız arkadaşlar, yani içeriden açılmaz, bakın gördüğünüz gibi içeriden açamazlar. Ben çıkartmadığım süreçte orada hapis kaldı. Hı? Arkadaşlar o kim? Fire mı? Ne o? Fire on beş kırk beş mi? Bu kim? Arkadaşlar bu yazmış. Gireceğim de. Neyse arkadaşlar ben de Crafting Table var, evet. Neyse alalım. Bir tane arkadaşlar tabela yapayım. Allah'ım yarabbim. Çatlattırmayın bakın ya. Arkadaşlar neden yapamıyorum?
Ha arkadaşlar envanterim dolmuş ya. Şunu hemen şöyle atayım hemen. Şimdi olacak arkadaşlar. Az yapmışım, o yüzden olmuyormuş arkadaşlar ya. Ben de neden olmuyor diyorum. Arkadaşlar aldım şöyle biraz. Tamam. Oha! Arkadaşlar nereye gitti bu? Hey buraya gel. Belki tanışırdık arkadaşlar da. Neyse ya belki gelir. Tamam arkadaşlar. Yazdım. Gelirse arkadaşlar. Arkadaşlar bir köy tanıtımı yapacaktık. Olanlara bak ya. Nerede ya acaba? Arkadaşlar neyse ben köy tanıtmaya devam edeyim. Bakın arkadaşlar yani daha büyürtemedim arkadaşlar. Şöyle. Yine şimşek çarptı arkadaşlar. Ta arkadaşlar şu taraflardan geldi ses. Bir oralara gideyim bir ben. Arkadaşlar şunları da alayım, işime yarar. Yani işime yaramaz da şurada bulunmasın arkadaşlar. Ve arkadaşlar arkadaşlar yorumlarda köyümü inşa edelim yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bazı yani bazı insanlarla da savaşabiliriz yani böyle. Hı? Arkadaşlar orada. Orada. Ne? Ne? Ben babamın beş kırk beş kardeşiyim. Nasıl? Bak bekleyin arkadaşlar. Yaptım arkadaşlar. Hey buraya gel. Sen sen. Sen buraya gel hadi. Tamam arkadaşlar yavaş yavaş atlaya atlaya geliyor anladım.
Al al. Al yap, al yap, al yap. Arkadaşlar bir şey yazıyor. Yok yok yok. Bir şey yazacak ya. Şey mi yanlış olurum acaba ya? Ben Bobby on beş kırk beş kardeşiyim yazmış. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an yani böyle normal oyunlarda olmayan canlılar da var bende. Ne? İntikam almaya geldim. İntikam üç yüz üçte. Nasıl? Arkadaşlar ben şimdi bunu aslında gebertebilirim ama yani arkadaş da olabilirim. Ne yazmış? Entity üç yüz gördüm. Yok ben görmedim. Arkadaşlar zaten yazmış pardon. Hey yazdım bak. Bak yazdım bak. Tamam bir şey yazacak arkadaşlar yine. Arkadaşlar bir şey yazmamış ya. Allah Allah neden yazmadı ki? Arkadaşlar ya bu nasıl uçuyor ya? Arkadaşlar kendini yaptı ama neden ölmedi? Oğlum yanıyor yanmıyor. Neden yanmıyor? Tamam ne yazacak acaba yine? Bekleyin arkadaşlar şurada işime yaramayan şey yok. İşime yaramayan şey yoktur ama şunu toprak. Ne olmuş eyalete? Evet ben de görüyorum eyalet. Yanmıyor da. Arkadaşlar bekleyin, garip bir soru soracağım.
Oha! Arkadaşlar ben mi yanlış görüyorum yoksa yamulmuş mu? Oha. Arkadaşlar acaba benim soruma mı cevap verecek? Şuradan bir dik bakayım ya. Arkadaşlar bir anda kapım çaldı. Kim bil? Nasıl? Arkadaşlar nasıl? Kim lan bu? Nerede lan bu? Yetti artık bundan arkadaş olmaz. Arkadaşlar bu benim annem arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ne yapacağım arkadaşlar? Arkadaşlar bu inmezse ne yapacağım ben de? Arkadaşlar bu ne? Yamuk mu? Yamuk arkadaşlar bu yamuk mu? Ama arkadaşlar şimdi arkadaki duvarı kırabilir miyim? Ha. Senin. Tamam tamam özür dilerim. Ben bir şey yapmadım ki ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar yarın nasıl? Arkadaşlar kendine üç tane, oha arkadaşlar kaç tane kaç tane çağırdı? Neyse arkadaşlar. Yarın saat beş buçuk gibi arkadaşlar video geliyor arkadaşlar, bu serinin devamı arkadaşlar. Bunun arkadaşlar dost olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir de yaptırıp duruyor arkadaşlar bak bu da. Arkadaşlar bir de yani yarınki videoda krallığım bitmiş olacak arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar yetecek kadar blok olmasa bile benim size göstermediğim gizli bir yerim var. Orayı da göstereceğim arkadaşlar. Orada ok antrenmanı falan yerim var. İşte arkadaşlar yarın dediğim gibi arkadaşlar saat beş buçukta ya da beşte video geliyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dedi kardeşimler.
Ben ne bileyim ha. Ben aha arkadaşlar bu chatten konuştu ya. Ben de daha önce aklıma geldi. Hmm. Bilmiyorum arkadaşlar. Hadi. Bay bay arkadaşlar. Yarın ki videoya gelmeyi unutmayın. Hadi bay bay arkadaşlar.